Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hazır yufkadan ıspanaklı peynirli mis gibi kabarmış yumuşacık bir börek. Tarifi şimdi size paylaşıyorum. Önce bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağı 2 yumurtayla çırpıyoruz. Yarım kilo ıspanak, 400 gram peynir, birer çay kaşığı karabiber ve kırmızı pul biberi güzelce karıştırıyoruz. <laughs> Ondan sonra yufkamızı tezgaha seriyoruz. Sosumuzu üzerine bol bol döküyoruz. Yufkamızın yarısına gelecek kadar ıspanaklı harcımızdan yayıyoruz. Sonra böreğimizi, yufkamızı rulo yapıyoruz. Yağlanmış tepsiye yerleştiriyorum. Ondan sonra üzerine de kalan sosu döküyoruz. Varsa bir 10 dakika zamanınız, 10 dakika zaman böyle dinlendirin. Üzerine de güzel susamı böyle dökün. Önceden ısınmış 200 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirin. Mis gibi yumuşacık böreğiniz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.